Sonunda kargolarımı açıyoruz. H&M'den almış olduğum strapless siyah üst. Beyaz ve siyah yine oversize tişörtler. Ve yelpaze. Pant alışverişime geçiyoruz. Bunları zaten görüyorsunuz. Watsons alışverişimden ise bu bayılmış olduğum ıslak mendil, kağıt maskelerim, eyeliner fırçası ve sürekli kullanmış olduğum saç bakım yağım, dudak bakımı için çok hoş bir yağ. NYX'in yeni çıkan bu pembe eyeliner'ı gerçekten çok hoş bir rengi var. Yine NYX'in siyah eyeliner'ı. NYX'in renkli far paleti, tırnak sertleştiricisi, diş ipi ve pastelin highlighter'ı. Kiko alışverişimden ise 17 numaralı lip gloss'unu aldım. Gerçekten rengi ve parlaklığı çok hoş. Ve yine Kiko'nun 3 numaralı minik kapatıcısı. Ve çok istediğim o makyaj çantasını gerçekten sonunda aldım. Sephora'dan 2 adet kağıt yüz maskesi ve son olarak Victoria's Secret'tan bu vücut spreyini aldım.